Merhaba, merhaba arkadaşlar. Kangoo aracıma şu konsolun olduğu yere led aydınlatma yaptım. Geceleri çok karanlık gösteriyordu. Şu şekilde üçlü bir tane led koydum. Hemen elektriğini de nereden aldığımı göstereyim size arkadaşlar. Bakın, şu kapı kapatma düğmesinden elektriği aldım. Ee, bunun ışığı olduğu için ışık soketi şurada görmüş olduğunuz mavi ve şaseyi de siyah kablodan aldım. Evet, şimdi denemesini yapıyoruz. Farları açıyorum. Evet. Böyle bir ışık. Kamerada bu şekilde şiddetli görünüyor olabilir ama çok şiddetli değil aslında. Şöyle güzel bir görüntü oluştu burada. Artık burası karanlık olmayacak. Dediğim gibi elektriğini şuranın ışığının elektriğinden aldım. Şu şekilde güzel bir görüntü oluştu.